Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emeklilerden bayram ikramiyesi beş bin beş yüz lira olsun talebi geldi değerli izleyicilerimiz. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, en düşük emekli aylığı olan beş bin beş yüz liranın bütün emeklilere bayram ikramiyesi olarak verilmesini istiyoruz dedi değerli izleyicilerimiz. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, emeklilere Kurban ve Ramazan bayramlarında verilen bin yüz liralık ikramiyelerin en düşük emekli aylığı olan beş bin beş yüz liraya yükseltilmesini istedi. Bayram ikramiyelerinin iki bin yirmi bir yılında yüzde on artırılarak bin yüz liraya yükseltildiğini anımsatan Ergün şöyle konuştu. Derneğimizin araştırma merkezinin yaptığı çalışmaya göre iki bin on sekiz yılında iki bin yirmi lira olan asgari ücretin yarısına gelen bayram ikramiyesi günümüzde sekiz bin beş yüz altı lira olan asgari ücretin yüzde on iki nokta doksan üçüne denk geliyor. Görüleceği gibi asgari ücret üzerinden kıyaslama yaparsak iki bin on sekizdeki oranı dikkate aldığımızda sekiz bin beş yüz altı liranın yarısı bayram ikramiyesi olarak belirlenseydi bugünkü tutar dört bin iki yüz elli üç lira olacaktı. Milyonlarca emekli bekliyor. Emekli ikramiyelerinin son yıllardaki yüksek enflasyon karşısında ciddi oranda eridiğini vurgulayan Ergün şunları kaydetti. Tüm emekli aylıkları yıllar içerisinde enflasyon oranında arttı. En düşük emekli aylıkları da buna bağlı olarak bir şekilde düzenlendi. Bu artışlara rağmen bayram ikramiyeleri iki bin yirmi birdeki yüzde onluk artış dışında yerinde saydı. iki bin on sekizde bin liraya yaklaşık üç çeyrek altın alınırken bugün bin yüz liraya bir gram altın dahi alınamıyor. Sosyal devlet açısından bakılarak en düşük emekli aylığı olan beş bin beş yüz liranın bütün emeklilere bayram ikramiyesi olarak verilmesini istiyoruz. TÜED Genel Başkanı Kazım Ergün, bayram ikramiyesinin beş bin beş yüz liraya yükseltilmesinin en düşük aylık alan milyonlarca emekliye rahat bir nefes aldıracağını ifade ederek en düşük emekli aylığı miktarının uygulanan asgari ücretin yaklaşık yarısına denk geldiği dikkate alındığında bu adımın atılması sosyal devletin bir gereğidir. Milyonlarca emekli hükümetten bu yönde bir müjde bekliyor dedi değerli izleyicilerimiz. İnşallah Türkiye Emekliler Derneği Başkanı'nın bu isteği, bu talebi karşılık bulur ve emeklilerimizin bayram ikramiyesi beş bin beş yüz lira olur. Biz de gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Değerli izleyicilerimiz, bu önemli videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız iyi olur.
Kan- kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendireceğiz. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.